Buradan hemen konuğuma da döneyim. Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Gökhan Çınkara'ya da soracağım. Ee, Gökhan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Serap Hanım merhabalar.
Şimdi son dört yılda yapılan beşinci seçim, zaten İsrail'de bir istikrarsızlık hakim uzun süredir. Üzerine bu gelişmeler nereye varır sizce?
Ya tabii burada çok fazla opsiyon var. Çok fazla opsiyon olmasının nedeni de aslında Netanyahu'nun şu an bu büyük kriz ortasında çok net bir pozisyon benimsememiş olmasından kaynaklanıyor. Ama şunu ifade etmemiz gerekir, altını çizmemiz gereken birkaç husus var. İsrail'de anayasa yok. Anayasa olmadığı için de yasama, yürütme, yargı organlarının e, işleyişine ilişkin yapılacak e, olan kanunlar genellikle temel kanun çerçevesinde yapılıyor ve yüz yirmi üyelik e, Knesset'te altmış bir oyla e, bu kanunlar değiştirilebiliyor. Biliyorsunuz anayasa metinleri değiştirilmesi en zor metinlerdir. O yüzden böyle radikal ve e, dönüştürücü hukuk, hukuki düzenlemeler İsrail'de çok ciddi tartışmalara sebep oluyor. Neden? Çünkü konsensus aramanıza ihtiyaç çok fazla olmuyor. Eğer hükümeti kurduysanız zaten bu tür kritik hukuki değişmeleri yapabilecek e, milletvekili sayısına erişebiliyorsunuz. Zaten hükümet de altmış bir milletvekiliyle kuruluyor. Yani yarıdan bir fazla olarak. Bu açıdan baktığımız zaman İsrail'de e, ben benim gördüğüm kadarıyla bir hukuki kriz de var. Yani anayasanın olmamasının gerektirdiği bir sistem sıkıntısını şu an yaşıyorlar. İkinci nokta ise e, burada şunu da altına çizmemiz lazım. E, bu yüksek mahkemenin yargısal aktivizmi deniyor buna. bin dokuz yüz doksanlarda benimsediği bir şey. İşte hükümetin almış olduğu idari tasarrufların hukuki metinlere uygunluğu, özellikle bu temel kanunlara, yani İsrail'in bir nevi e, de facto anayasa, anayasa metinlerine uygunluğunu denetleyen e, üst organ, hukuki organ, en üst hukuki organ. Bunun işte bu kadar çok her şeye çok fazla e, müdahale etmesinden rahatsız oluyorlar. Özellikle İsrail'deki sağ kesim. Bunun altını çizmemiz lazım. Çünkü biz seçildik, seçilmemize rağmen atanmışların bizim konumuzda aldı, aldıkları kararlar bizim e, seçmenlerimize verdiğimiz e, siyaset e, sözlerini tam olarak tutmamızı engelliyor diyorlar. Bunlar da onların da haklılık payı olduğunu altını çizmemiz lazım. Fakat burada temel sıkıntı İsrail'deki özellikle daha Likud'un e, aşırısında yer alan e, sağ unsurların maksimalist tavırlar. Yani sıkıntı o. Biz bu yasayı getirdik, bir torba yasayla artık her şeyi bunu, bunun içine sokalım ve sistemi tamamen kendimize uygun bir şekilde yontalım meselesine döndü. Bence e, bu ayaklanmaların, bu toplumsal mobilizasyonun bu kadar hızlı büyümesinin arkasında yatan en önemli neden de bu. Her şeyin bir anda bu reform paketinin içine sıkıştırılması da oldu. İşte siz de saydınız. Bakanların e, yargılanması meselesi var. Başbakanın görevden alınmasının zorlaştırılması meselesi var. Yani birçok şey bu pakete sığdırılmış oldu.
Sığdırılmış ama e, tamamen iktidar lehine de tabii. Orada da terazinin dengeleri gözetilmemiş. Yani haklılık payı var diyorsunuz ama e, toplumun tepkilerine yol açacak bir e, çerçevede de bir e, düzenleme yapılmaya çalışılıyor.
Evet, evet. Yani evet evet yani konsensus aranması noktasında e, Netanyahu tam bir şey kurmadı. Ortaya bir iklim yaratmadı.
Ya ben ne dersem o olacak gibi bir tavır olduğunu söylemek herhalde yanlış olmaz.
Yani evet evet yani şu an en azından e, gördüğümüz tablo e, e, muhalefet e, bileşenleriyle Netanyahu arasında herhangi bir bu kanunun e, yeniden ele alınması noktasında bir şey yok.
Hı hı.
Hayır, muhalefet cephesinden e, masaya oturalım mesajları geliyor. Özellikle bu eski e, Başbakan, Savunma Bakanı Benny Gantz tarafından bir mesaj geldi.
Hı hı.
Daha önce Lapid böyle bir e, çağrıda bulundu. E, fakat artık onları da aşan bir şey var bana soracak olursanız Serap Hanım. Yani sokak artık bence kurumsal siyaseti de aşmış bir şekilde gün geçtikçe büyüyor.
Evet.
Özellikle dün Savunma Bakanı'nın görevden alınmasıyla birlikte ben gözlemledim. Yani inanılmaz bir insan akını e, Tel Aviv'e e, yığdı.
Hı hı. Evet.
Tel Aviv nasıl bir yer? Tel Aviv İsrail'in en kozmopolit, seküler, e, dışa açık e, yerleşim birimidir. Yani özellikle bu üst düzey e, teknoloji sektöründe çalışan insanların da konsolide olduğu bir yerde. Yani oranın sosyolojisini de böyle e, görmemiz mümkün.
Peki. Peki. Çok teşekkürler Doktor Gökhan Çınkara değerlendirmeleriniz için. Sağ